Herkese Eğitim Fabrikası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube kanal linkiniz nasıl özelleştirilir bundan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bunu farklı bir kanalda göstereceğim. Bir arkadaşım zaten kendi kanalını özelleştirecekti. Bunu benim yapmamı aynı zamanda sizlere anlatmamı istedi. İlk önce o kanalı açıyorum. Evet arkadaşlar, değiştireceğim YouTube kanalını açtım. Yukarıda görmüş olduğunuz şu kısmı özelleştireceğiz şimdi. Bu kanalı ödünç veren arkadaşıma teşekkür ediyorum. Merak eden arkadaşlar için yukarı kısma kanalın linkini bırakacağım. Oradan kanala girip inceleyebilirler. Şimdi konumuza dönecek olursak ilk başta sağda bulunan YouTube kanalımızın görseline tıklıyoruz. Sonra YouTube Studio'yu tıklıyoruz. Karşımıza kontrol paneli açılıyor. Buradan sol tarafta bulunan ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ayarlar sekmesi açılıyor ve sol tarafta kanala tıklıyoruz. Yukarıda gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz ve YouTube hesabını yönet çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Sonra sol tarafta gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada özel URL yazıyor. Özel URL kullanmaya uygunsunuz yazısı var gördüğünüz üzere. Bu bazı arkadaşlarda açık olmayabilir. Nasıl uygun oluyorsunuz ondan bahsetmek istiyorum. En az 100 aboneniz olması lazım. Açtığınız kanal en az 30 gün doldurmuş olması lazım. Kanal resminizin yüklü olması lazım. Ve ayrıca Google hesabında bir görsel yüklü olması lazım. Bu 4 adımı tamamladıktan sonra özel URL kullanmaya uygunsunuz yazısını siz de görebileceksiniz. Şunu belirtmek istiyorum, önemli bir not. Özel URL'yi bir kez kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra isminizi bir daha değiştiremiyorsunuz. O yüzden vermiş olduğunuz link uzantısına dikkat edin. Ne ismi koyacağınıza dikkat edin. Şimdi devam edeceğim. Özel URL kullanma uygunsuza tıklıyorum. Karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Buradan diyor ki YouTube bu şekilde göreceksiniz. YouTube.channel kanalınız Ece'nin Atölyesi şeklinde artık özel bir şekilde kullanabileceksiniz URL'nizi diye belirtiyor. Bu Ece'nin Atölyesi'nin devamını kullanmak istiyorsanız aşağı tıklıyoruz. Ben Ece'nin Atölyesi'ne uzantı eklemeyeceğim için geri çıkıyorum. Direkt kanalım şu şekilde gözüksün diye hiçbir şey değiştirmiyorum. Sonra aşağıda özel URL kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum butonuna tıklıyoruz. Bunu isteyen arkadaşlar, merak eden arkadaşlar girip okuyabilir. 5-6 maddeden oluşuyor. Çok uzun değil. Sıkılmadan okuyabilirsiniz. Sonra URL'yi değiştire tıklıyoruz. Ne diyor? Herkes açık URL'nizi şu şekilde değiştirmek istediğinizden emin misiniz diyor. Burada da tekrardan belirtiyor. Bu özel URL onayladığında bir daha değiştirilemez ve başka kullanıcıya aktaramazsınız diye belirtiyor. Kabul ediyorsanız bu şartları seçimi onayla diyorsunuz. Biraz bekliyoruz.
Bu işlemleri tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi sizi YouTube kanalınıza atıyor geri. Şimdi olmuş mu olmamış mı diye kontrol ediyoruz arkadaşlar. Buraya önceden kopyalamıştım zaten seçtiğimiz linki ve Enter tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık sizin özel bir URL'niz var. İşlemi başarıyla gerçekleştirdik. Şöyle dönüp bakacak olursak da özel URL'miz artık hazır. Bir yerde linkinizi paylaşırken özel URL'nizi kullanarak paylaşabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videomu yararlı bulmuşsunuzdur. Merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey olursa aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yararlı bulduysanız dediğim gibi abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.